Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra herkese yeniden merhaba. Biliyorsunuz önceki YouTube kanalım hacklendi. Kanal hacklendikten sonra kanalı kurtarmaya çalıştık ama olmadı, kurtaramadık. Yeni bir kanal açtık, yeniden başladık ama tam hız vereceğiz derken ben bir araç dışı trafik kazası geçirdim. Tabii ağır yaralandım ve bu tedavi süreci bayağı bir uzun sürdü. Aradan tam toparlandım, ayağa kalktım derken bu sefer üstüne bir kriz yaşadım. Her şey o kadar çok üst üste geldi ki. Bunun tedavi süreci de uzun sürdü. Dolayısıyla bir dört sene, bir beş sene uzak kaldık. beş sene değil, dört sene uzak kaldık. Ve yeniden sahalara çıkmaya karar verdim. Yeniden videolar çekmek, yeniden gündemi takip etmek, halkla iç içe olmak. Bu tarz videolar çekeceğiz. Yine hani sokaklara çıkacağız, sokaklarda röportajlar yapacağız. Halkla iç içe olacağız. Ve burada hani yorumlar yapacağız. Belki konuklarımız olacak. Onlara soracağız. Onlarla birlikte e, gündemi değerlendireceğiz. Halk, vatandaş, insanlar neler düşünüyor? Bunları değerlendireceğiz. Ve onların bakış açısı nasıl? Nasıl değerlendiriyorlar onlar? Günümüzün durumunu, şu anki durumu nasıl değerlendiriyor? Bunları sizlere aktaracağız. Onların düşüncelerini, onların yorumlarını sizlere aktaracağız. Böylelikle halkın düşüncelerini, halkın yorumunu sizlere aktarmış olacağız. Ve bu sırada ben de kendim derleyip, toparlayıp gündemden gündeme dair, dünyadan gündeme dair derleyip, toplayıp, araştırıp bu tarz haberleri ülkemizle ilgili, dünyayla ilgili, dünyanın gündemiyle ilgili haberleri sizlere aktaracağım. Kendi yorumum da olacak, belki konuklarım da olacak. Bu şekilde yeniden başlayacağız. Bismillah diyeceğiz, yola çıkacağız ve başlayacağız. Umarım iyi olur. Yeniden ben başlamayı çok istiyorum. Yeniden devam etmeyi çok istiyorum. Tabii önceki benim hastalık sürecinden dolayı önceden e, tabii ekipmanlarımız vardı. Bu ekipmanları ben çok sıkıntılara düştüm. Yani e, kazadan sonra çalışamadım. Ondan sonra bir türlü toparlayamadım. Hadi başlayayım dedim, olmadı. Tekrar yapayım dedim, olmadı. Diğer ekipmanlarımın hepsini satmak durumunda kaldım ben. Yani ne var ne yok. Yani kameradır, mikrofondur. Hani ya tripoda kadar elimden sattım yani, çıkarttım. Zor günler geçirdim. Çok zor durumlar yaşadım. Ama şimdi yavaş yavaş yani ailemin de desteğiyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İşte ne bileyim bir bilgisayar aldım. Ondan sonra bir yaka mikrofonu aldım ve şu anki hani çekimi de telefondan çekmeye çalışıyorum. Kameram yok. Henüz daha alamadım bir kamera. Umarım iyi bir kamera da alırım. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Lütfen kanalıma abone olun.
Videolarımı paylaşın, eşinize, dostunuza tavsiye edin ve yeniden eskisi gibi büyük bir aile olalım. Sahalara çıkalım ve halkın yorumunu, düşüncesini sizlere aktaralım ve daha büyük kitlelere ulaşalım. Benim en çok istediğim şey geniş kitlelere ulaşmak ve çok büyük geniş kitlelere hitap etmek. Bu şekilde yapmayı düşünüyorum ve sizlerin desteklerini bekliyorum. Yavaş yavaş başlayacağız. Şu anda hani nedir o? Kameram yok. Hani telefonla çekim yapıyorum ama sokaklara çıkacağım. Sokaklarda çekim yapmaya başlayacağım ama sokaklara telefonla çıkıp çekim yapamam. Olmaz. Hani iyi bir sonuç alamam diye düşünüyorum. Güzel bir video kamera alıp aldıktan sonra sokaklarda çekimler yapmaya, yani halkın içine girip hani sokaklara çıkıp sokaklarda çekim yapmaya başlayacağım. E, o zamana kadar şu anda e, o yani öyle bir kamera alana kadar da şu anda bu şekilde devam edeceğim. Yani telefonla evde çekimler yapacağım. Hani olur, belki bir kamera bulurum. Sokaklarda da çekim yapmaya başlarım. O şekilde e, desteklerinizi bekliyorum. Bu arada Ramazan ayındayız. Mübarek bir aydayız. Tabii Ramazan ayı oruç ayı ve zor geçiyor. Hani zor geçer. Hani oruç insanlar. Herkesin Ramazan ayını kutluyorum. Herkesin ibadetlerini Allah kabul etsin. Bana da dua edin bu mübarek ayda. Desteklerinizi bekliyorum. Hani lafı da fazla uzatmayacağım. Fazla da dolandırmayacağım. Çünkü bayağı bir ara verdim. Tekrar yeniden herkese merhaba demek için bu videoyu da çekiyorum. Bu videoyu da çekip sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar yeniden merhaba. Tekrar yeniden aranıza dönmek gerçekten çok güzel. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Haydi bismillah diyelim. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Bay bay.